Hadi gidelim.
Camı açar mısınız? Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah.
KADES uygulamasını biliyor musunuz? Akıllı telefonunuz var mı ablacığım?
Hayırdır?
KADES uygulamasıyla alakalı şöyle bir bilgilendirme notumuz var. Buyurun broşürümüz.
Anladım. Ben askeri personel.
Telefonunuza indirmenizi tavsiye ederiz. Herhangi bir şiddet, herhangi bir korku durumunda basabilirsiniz. Bilginiz olsun. Konumunuz açık olması gerekiyor, tamam mı? Tamamdır. Hayırlı yolculuklar. Bastığınızda ekiplerimiz direkt e, iki dakika, üç dakika çok ivedi bir şekilde olay yerine intikal ediyor. Bilginiz olsun. Tamam, sadece sizin için değil. Yolda, arabada, herhangi bir yerde şiddete uğramış bir kadını kurtarabilirsiniz KADES uygulamasıyla, bilginiz olsun.
Etraf Tabii hemen e, butona
Etrafımızda gördüğümüz kişilerle alakalı olarak
Mustafa, şey, e, neydi onun adı?
bastığınızda ekipler oraya zaten sevk edilecektir.
Ne yapalım biliyor musun?
belli bir ulaşım süresi var mı? Yani şu kadar sürede ulaşır ekipler.
İki dakikada en geç
İki dakikada en geç.
Evet, dağıtırsınız.
ekipler o, o şekilde intikal edebiliyor.
E, Veysel de fotoğraf çeker.
Tamam, teşekkür ediyorum. Yani bence güzel bir şey eğer iki dakika içerisinde kadına şiddet anında gelebiliyorsa, eee, bence güzel bir uygulama olmuş. Eee, böyle uygulamaların devamını bekliyoruz diyelim. Daha doğrusu kadının korunmasına gerek kalmayan bir dünya istiyoruz diyelim.
İyi yolculuklar. Bir bilgilendirme yapacağım. KADES Kadın Acil Destek Uygulaması bilginiz var mı?
Efendim?
KADES'le.
KADES ne oluyor?
Kadın Acil Destek Programı.
Ha, yok, bilgimiz yok.
Kadınlar için e, hem kendiniz için hem de dışarıdaki başkaları için, çocuklar için mağdur durumda kaldığınızda, şiddete uğradığınızda uygulamaya bastığınızda hemen emniyet yanınızda oluyor.
Diyor bu programı. T C kimlik numarası, ad soyad, doğum yılı bilgilerinizi girerek şiddete uğrasanız da uğramasanız da yakınınızda uğrayan birisine yardım etmek için bu programı kullanabilirsiniz.
Ama kimlik bir şeyim onaylanmadı.
Eve gördüğümüz yok ya.
Tamam.
Allah yardımcınız olsun. Keşke eve gitsek de öyle bir şey sana yardımcı olsun. Bir dün akşam.
Baktığımızda bir şey çıkıyor. Diyor ki e, emin misiniz? Kolluk kuvvetlerine e, iletmek için emin misiniz?
Eee, konum bilgilerinizi açık bulundurduğunuz halde acil durumlarda tek tuşa basarak bize ihbar düşmesini sağlayabilirsiniz.
doksan bir, doksan yedi, üç sekiz. Evet, doğru.
Şöyle böyle.
Evet, şu an doğru. Hı hı.
Yani son zamanlarda kadına şiddetten dolayı gerçekten hepimiz, eee, çok üzülüyoruz. Çok güzel bir, eee, program, çok güzel bir uygulama olduğu için yani mutluyuz.
Kadınlara yönelik şiddet olayları ile etkin mücadele etmek maksadıyla Kırıkkale Valiliğimiz koordinesinde KADES'le Güvendeyiz projesini yürütüyoruz. Bildiğiniz üzere KADES, Kadın Acil Destek Uygulaması, şiddete uğrayan veya uğrama ihtimali olan kadınlarımıza veya çocuklarımıza en kısa sürede ulaşmamızı sağlayan resmi bir uygulamadır. Sadece kadın vatandaşlarımızın yükleyebileceği bu uygulama ile unutmayın, KADES hayat kurtarır diyoruz.
Diyoruz. Evet, burada yükle diyoruz.
Yakın ekiplerimiz bulunduğunuz konuma yönlendiriliyor. Bu şekilde bir uygulama. Teşekkür ederiz ilginiz için.